Dur bak. Orada dur atla bakayım. Dediğim yer burası bak gel. Bak yıllar önce burada da yaşam yokken bu develer, bak gördün develeri gel bak. Yıllar önce böyle bora kumu böyle burada kimseler yok. Develer burada yatıp dur böyle. Bütün gün güneşin altına yatırlar. İşi gücü. Bak gel.
Geçsene bir fotoğrafını çekeceğim orada.
Devenin yanında he.
İkisinin ortasında çek.
Ule bu bana çok pis bak duruyor hele.
Biraz daha yaklaş böyle.
Develerin ne yapacağı? Öy! Develerin ne yapacağı hiç belli olmaz ha.
Bir şey olmaz. Geç.
Korkmam aslında da hayvanı sıkmak istemek durum. Öy!
Süper oldu.
Biri motor gibi kaldırıyor mu devenin önünü?
Kaldır hadi.
Şuna hayvana ya yürü ya. Seni hemen kaldırıyor alıştın iyice. Mayon yanda mı? Manzara çok güzel değil mi? Bak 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 kefayı gördürüm bak. Bak şuraya bak bak.
Gördüm.
Dolanıp durla. Sen kefal nasıl tutur bit durumsun?
Gördüm gördüm. Yok bilmiyorum.
Anladın mı seni?
Ya anlat.
Bak her balıkçı kefal tutamaz. Bak kefal çok farklı bir olaydır bak. Şimdi kefal diğer balıklar gibi böyle aplamaz yeme. Emer. Anlat durun böyle. Emer hemen. Bunun için ne yapacaksın bak. İyi dinle beni. Böyle iğneye ekmeğe böyle bastırarak tutmayacaksın. Böyle hafif geçireceksin. Misinada 4-5 metre olacak. Böyle bir at vereceksin böyle önüne. O zaten gelir. O emmeye başladı mı diğer balıklar gibi böyle çekmeyeceksin. Böyle bak böyle çırptıracaksın bak. Böyle anladın mı? Bak böyle çırptırdı mı o boynuna iğne keydirirsin havaya atlar. Anladın mı? Bak aynısı sana uygulamalı göstereceğim. Çek bakayım oltayı.
Böyle.
Gördün mü?
Gördüm.
Bak aynı bir daha yap bakayım. Gördün mü? Hemen bak. Boynuna takıldığı gibi havaya at. Anladın mı?
Anladım.
Gel. Şimdi ben genelde üçlü şeytan ucu kullanırım. Her zaman şeytan ucu. Neden? Bak şimdi. Tekli uç böyle. İkili böyle üçlü. Bak. At bana bir tane tekli uç. Bak ben kefalim şimdi tamam mı? At bir tane tekli uç. Kaçtım gördün mü? Bak. Nasıl kaçtım? Furamadım gördün mü? Kefal gitti. İkili at bak. Gördün mü? Yine furamadım. Üçlü at. Bak kıstı kaldı. Kefali furu alırsın sudan. Anladın mı?
Anladım.
Bak. Bir erkekte iki tane şey olacak. Birinden biri eksik olmayacak. Biri eksik olursa olmaz. Hem komiklik olacak, hem karizmatiklik olacak. Bir eksik oldu mu olmaz. Bak şimdi sana çok komik bir atlayış yapacağım bak. Ne kadar komik bir adam olduğumu gör bak. Bak, bak, bak şimdi bak. Gördün değil mi ne kadar komik atladım bak. Şimdi seni güldürdüm. Şimdi de karizmatik atlayışımı izleyiver bak. Bak şimdi. Öyle bir atlet durum. Şimdi aklın gidecek bak izle. Dünyanın hiçbir yerinde göremezsin. Sadece Bodrumlar böyle atlar bak. Bak izle. Ben genelde Bora şakşuka yemeye gelirim. Bodrum'un en güzel şakşukasını Bora yapıyor bak. Tarladan taze getiriyor. Götürüm öyle İstanbul'daki gibi oradan buradan değil.
Ule İbrahim, dükkanın çocuklar seni aradı şimdi. Ulaşamadılar biz sana bu ara bakayım. Koca Bodrum seni arattırmış.
Ne diyelim? Ne diyelim? Ver bakayım ha. Telefonu açarsam ipneler mesaj yağdırtırır. Buradan bir arayıverem. Alo bana bak le. Çabuk bu numaradan geri ara beni. Hadi beklet durun. Onu da durdum böyle İstanbul'daki gibi oradan buradan değil. Tarladan direkt. Ne oldu ya le?
İbrahim abi neredesin ya? Bütün Bodrum'a haber saldık. Seni arayıp
Oğlum onu anladım bak beni delirtme ha bak. Ne oldu da arayıp durursunuz?
İbrahim abi devamlı kayınçoların arayıp dururlar. Başınıza yıkacağız lan o dükkanı deyip dururlar. Ne yapalım biz gelirlerse?
İşler yoğun mu le?
Çok yoğun İbrahim abi işler. Bir sürü para da biriktir kasada. Bu kayınçoların da bütün esnafa haber salmış. Bütün esnaf bizde makara yapıp duruyor. Ustanı öldüreceğiz diye. Gel şu işi bir ayarla gari ya.
Doğru kasada biriken paralarla beraber kredi kartlarını al. Benim orada Engin Nora bırak. Ben oradan alacağım. Saat zaten 5'e gel turu. Size çabuk hemen kapın gidin. Tamam hadi hadi. Ne dedim ben sana? En sonunda dükkanda aramışlar. Orospu çocukları aramış. Ne haber Engin birader ya?
İyi İbrahim, sen nasılsın?
Birader benim emaneti bırakacaklardı bana. Bıraktılar mı?
Ha dur, dur alayım geleyim.
Al gel bakayım onu bir.
Abi durun ne bizim oğlan.
İyi İbrahim, sen ne yapıyorsun?
Merhaba, özel bir tane misafirim var, ona hediye alacağım. Ne alayım le?
Sünger al.
Kaç para bu?
Pahalı biraz ama sana 2000 lira olur.
2000 lira mı? Yuh, bu ne le?
Özel bir dedin.
Çok para le bu. Dur lan, alıyorum ben bunu. Ne bakayım? Bir tane gazeteci, çok önemli biri. Benden Bodrum'la ilgili haber yapacak. Yine gez turu gelir zaten. Başka ne alayım ben ya?
Bayan mı erkek mi?
Çok güzel biri ya. Ule bu köpek balığı dişleri olur mu le?
<laughs> Bayana köpek balığı dişi alınır mı?
Ule bu benim karı olur, doğru söyle dursun le. Onu boş ver şimdi. E ne alayım ben?
Mandalin kolonyası vereyim, Bodrum kolonyası.
Allah Allah, nasıl bir şey le bu?
Bak, Bodrum'u gezersin, görürsün. Tadına bakarsın. Ama bir tek bununla koklayabilirsin.
Nasıl bir şey le bu bakayım?
Verirken de böyle dersin. Bodrum'un kendi kokusu.
Bodrum'u gezebilirsin, görebilirsin. Doğru söyle dursun lan, onu da alıyor. Ve bakayım onu da, ve. Esin! Ha gel dur bak, gel bora. Ne var, ne yaptırın? Danıştırıverem, Esin, Volkan.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bak sana ne aldı? Örttürün.
Buyurun oturun.
Oturan bakalım. Buyurun. Nasıl ama çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Bak sene bir tane de Bodrum'u gezebilirsin, görebilirsin, koklayabilirsin, kolonya salıverdim bak.
Ne kadar nazik adamsın sen İbrahim.
Yok ya, ne olacak ya?
Boşuna haber yapmıyorum ben seni. Bak benden söylemesi bu İbrahim çok meşhur olacak.
Bu zaten meşhur.
Eyvallah birader.
Çok güzel kokuyor.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Ne işe yarıyor bu sünger?
Bu çok nadir bir sünger. Bu kadar büyüğünü çok az gördüm.
Ya Bora. Al bakalım bunu. Bunu da al. Bak buna iyi bak ha. Sene Bodrum'un en pahalı, en güzel süngerini alakoydum. Al bakalım. Sen hazırlan ben geleceğim alacağım seni. Ne var Zeynep?
İyi İbrahim abi, sen nasılsın?
İyi kardeşim, ne yaptırın?
Hoş geldin.
Çok şık olmam lazım. Böyle böyle güzel bir tane gömlekle, bir tane güzel bir tane pantolonuma bakalım.
Verelim.
Bu ne güzel değil mi?
O güzel yakışır sana.
Bundan abo. Dur bakayım nasıl olacak.
Nasıl oldu? Bir ayar çekiyor bak ya ona. Zeynep nasıl diyeyim sana, böyle morallem çok güzel bu ara ya. Böyle nasıl diyeyim sana, güneş gibi parlet durur. Gözleri deniz gibi. Hindi alacağım onu, yemeğe götüreceğim morallem.
Yarım saat önce beni otele bıraktı.
Sen ne yaptın nasıl gidiyor?
Bütün gün beraber geçirdik.
Sen benim başıma neler geldi ya.
Böyle Bodrum'u boydan boya gezdik.
Sen bana
Bütün hikayesini de dinledim.
iyi oldu değil mi bunlar?
Sonuna doğru canım çok sıkıldı.
Ya alayım mı? Ne harbi değil.
Birazdan gelip beni yemeğe götürecek.
Tamam alıyorum ben bunu.
Ya yemin ederim içim çok sıkılıyor. Ya adamı gerçekten vururlarsa yarın.
Yırtarsın. Gazetecilik tarihine geçersin.
Ya yapmasam mı ben bu haberi?
Hadi bakalım. Haber diye ölüyordun yahu. Talih kuşu başına kondu. Şimdi de yapmasam mı diyorsun? Deli misin sen? De ki adamı vuramadılar. Hala haber mi adam sence?
Anlamadım.
Yani bütün gün ne anlattı bu adam? Karısından ayrılmak istiyor. Tamam. Motor tamircisi. Bu da tamam. Kayınçolar geldi. E peki bir olay olmadı. Ne yazacağız o zaman?
Ya bilemeyeceğim o kadarını da. Adam zaten tek başına çok ilginç bir adam. Hem buraya kadar yaşadıkları her şey bence tek başına bir haber.
Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam, göre korsan bir gün şaşırak oma. Beni böyle çaresiz, beni böyle der.
Ne yazacağız? Adamın çirkin karısının abileri geldiler. Esnaf barıştırdı gittiler. Olmaz öyle şey. Bunu haber diye sakın gönderme. Baktın bir şeyler olmuyor. Madem herif sana aşık oldu, duruma hemen müdahale et. Sansasyon olacak bir şeyler elinde mutlaka olsun. Döverlerse falan mutlaka dayak yeme fotoğraflarını çek. Vurulması gibi olmaz ama o da haberdir.
Ne kadar kötüsün.
Hayat böyle yahu. Senin vicdanın olmaz bu iş. İleride anlarsın.
Bırakayım ben o zaman bu işi. Resmen adamın başına bir şey gelsin diye bekliyoruz.
Esin, değerini bilsene sen yakaladığın haberin. Maalesef hayat böyle kızım. Hele bu meslek.
Ne oldu, niye konuşmuyorsun?
Öyle işte.
Ya niye sesin kesildi?
Ya kesilmedi işte, anlamıyor musun ya?
Ha anladım. Ben de ne zaman soracak diye bekliyorum. Daha yapamadım. Sabah ilk işim o. Onu yapacağım. Alo, sana diyorum.
Nasıl yapacaksın?
Ya yapacağım söz.
Esin nasıl yapacaksın? Adamı mı izleyeceksin, benim işimi mi yapacaksın?
Ya karışma işte, yapacağım diyorum. Sabahın ilk ışığıyla vuracak halleri yok ya bu adamı. Ha ben kalkar kalkmaz sakin bir koy biliyorum. Tripodumu da alıp oraya gideceğim. Kendi resmimi de kendim çekeceğim.
Hemen sana hediye aldım. Bodrum süngeri. Hatta Bodrum'un en büyük süngeri. Ha bir de Bodrum'un mandalin kokusundan kolonya. Bodrum'u görebiliyorsun, tadabiliyorsun, dokunabiliyorsun. Bununla da Bodrum'u koklayabiliyorsun kokusu. Gerçekten acayip bir koku. Niye bu motorla geziyorsun? Böyle daha rahat, daha yeni bir şey alabilirsin.
Ben yaptım da ondan.
İyi de yenisini al. Hem rahat rahat yapmadan gezersin.
Bu işler öyle sizin bildiğiniz gibi değil Esin Hanım.
Kaç yıllık bu motor?
1972 klasik.
İbrahim. İbrahim ne oldu? Birden böyle bir değiştin. Bir şey mi yaptın?
Önemli değil Esin Hanım.
Ya bu hanım nereden çıktı şimdi?
Esin Hanım, size karşı boş değiliz. İnkar da etmek durur zaten. Aşkımıza cevap verme gereğiniz de yok. Ama neden seni aldığım hediyeler başkasına verip durursun? He? Ağzımla alay geç durursun benim. Hem de laflarımla dalga geçerek.
Hangi laflarınla?
Siz daha iyi bilirsiniz Esin Hanım.
İbrahim, hiçbir şey anlamıyorum. Ya anlatır mısın lütfen?
Esin Hanım, sevgiliniz olabilir. Bunda bir problem yok. Ama sevgilinize edeceğiniz laflarınız bir tek odada. Benim laflarıma mı muhtaç kalakodunuz Esin Hanım? He?
İbrahim hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen anlatır mısın?
Esin Hanım, sevgilinizle konuştuğunuz her şeyi candan duydum.
Tamam. Lütfen duyduklarını anlat.
Esin Hanım, süngerle dalga geçen Allah taş eder taş. Taş olursun. O sünger varken burada siz yoktunuz. Turizm yoktu. Biz vardık biz. Bodrum'la vardı. O sünger bize dedelerimizden kalma yadigar. Anlatırım beni. Bu dalga geçtiğim Kolonya'nın mandalinin de biz onun sayesinde 100 yıldır belki borda yaşatırız. Bodrumlar olarak. Ondan haberiniz var mı sizin?
İbrahim, tamam bak. Bırak böyle kinayeli konuşmayı da bana tam olarak en başından ne duydun onu anlat.